Merhabalar, Nisan ayı özetiyle karşınızdayım şimdi. Nisan ayı boyunca neler okudum, neler izledim onlardan bahsedeceğim hızlı hızlı. Şimdi ayın başında Atina seyahatim oldu bir kısa, geçen ayın sonu ve bu ayın başında. Orada bir şeyler okudum yolda, orada sokaklarda, kafelerde falan falan. Onlardan biri Bir Gün Kediler Dünyadan Yok Olsaydı. Genki Kawamura'nın bir kitabı. <laughs> Çok tatlı bir kitap gerçekten. Bunu Badişkom Can Bonomo önermişti bana. Yani çok tatlı, iyi vakit geçirten, sevimli bir kitap diye bir baksana çok tatlı diye. Tam olarak bu. Yani hiç böyle beklentinizi büyütmeyin. Oturun başına. Ne zaten böyle hani hızlı hızlı okunan tatlı bir kitap. Aslında karanlık bir yerden başlıyor. Böyle az bir zamanı, dünya üzerinde az bir zamanı kaldığını öğrenen bir adamın şeytanla bir anlaşma yapıp bir şeyler karşılığında bir gün, yani dünyadan bir şeyin yok olması karşılığında bir gün daha hayatta kalmasıyla <laughs> ilerleyen bir hikaye başlıyor. Bir şeyleri geride bırakma üzerine yazılmış ağır bir metni var gibi dursa da yandan böyle tatlı tatlı akan iç ısıtıcı bir öyküsü var. Çok sevdim. Fakat bu ayı bir Annie Ernaux ayına çevirdim ben. Malum kendisi de İstanbul'a geldi, bir imza günü yapıldı, filmi gösterildi falan falan. Bu sırada ben de Annie Ernaux'dan okumaya devam ettim. Aslında ayın başında iki kitabı çıktı Türkçe'de. Bir Kadın ve Olay adlarıyla şöyle Candan yine yayınlandı. Aynı şekilde diğer kitaplarıyla birlikte. Fakat ben olayı, yani Happening'i şöyle göstereyim parlamadan. Happening'i almıştım. Galiba bunu evet Yunanistan'dan aldım bu ayın başında. Ve orada da okumaya başlamıştım. Sonra olay çıkınca olayla tamamladım. Yani Türkçesiyle tamamladım. Bu da Siren İdeme'nin çevirisiyle yayınlanmıştı bizde. Happening zaten aynı isimle bir de sinema filmine dönüşmüştü 2 yıl önce ve Venedik'te Altın Aslan almıştı. Bizde de Kürtaj adıyla festivallerde gösterilmişti. Sonrasında vizyona girmişti. Audrey Diwan'ın müthiş bir filmi. Metin de Annie Ernaux'un harika bir metni ve bu metnin bir de şöyle bir şeyi var tabii ki. Bana imzalı arkadaşlar bu. <laughs> Annie Hanım'ın bana imzalattığı kitapta bu Happening. Çünkü çok sevdim ve çok etkilendim. Bu şekilde Annie Ernaux'un Olay adlı metnini okudum. Bu bir çok zorlu bir hikaye. 1964 yılında genç bir kadının çocuk sahibi olmakla karşı karşıya gelmesiyle, yani daha doğrusu çocuk sahibi olmakla değil de hamile kalmasıyla karşı karşıya gelmesi sonrasındaki kürtaj hikayesi, zorlu bir kürtaj hikayesi anlatılıyor. Fakat Annie Ernaux'un her zamanki üslubu, olaylara yaklaşma biçimi, metaneti, anılarla örülmüş bir sosyal gerçekliği iç içe geçiren bir diliyle karşımıza çıkıyor. Annie Ernaux'un çok büyüleyici bir dili var. Kendisi de hatta bu İstanbul'da yaptığı söyleşi sırasında, filmden sonra söyleşi sırasında bir okuru şey demişti. Bu yazdığınız sizin autofiction türünü tüm dünyada büyüten isimlerden biri olmanız ve işte bu tür hakkında ne düşünüyorsunuz falan falan. O da yazdığı türü, yani autofiction, yani öz kurmaca diye çevirebiliriz herhalde Türkçe'ye. Öz kurmaca türünde yazmadığını, Yazılarını, kitaplarını eğer bir türle ifade etmek gerekirse sosyolojik, sosyopolitik anı roman gibi bir şekilde ifade etti. Yani aşağı yukarı bu türde ifade etti yazdıklarını. Gerçekten de böyle aslında. Olayların geçtiği dönemin gerçekliğini de işin içine katarak bir kadının, Fransa'da yaşayan bir kadının kendi perspektifinden hikayeler anlatıyor, dünyalar aralıyor bize romanlarında. Büyük usta ve gerçekten bunu inanılmaz etkileyici bir biçimde yapıyor. Bir Kadın da yine bu ayın başında okuduğum bir diğer kitabıydı kendisinin. Çok parlıyor ya, şöyle tutayım. Bu da annesi hakkında yazdığı bir kitap. Biliyorsunuz Babamın Yeri adlı bir kitabı vardı. Orada da babasını anlatıyordu Annie Ernaux. Burada da annesini anlatıyor. Annesinin son dönemini, yani Babamın Yerinde tıpkı babasına veda etme sürecinden geriye dönerek anlattığı gibi burada da annesinin ölümüyle birlikte gelen yıkım ve bu yıkımın eşliğinde de annesinin son zamanları, genel olarak annesinin nasıl bir karakter olduğu ve Fransa'da savaş döneminde gençliğini yaşamış ve sonrasında da böyle kırık dökük bir hayatı ayakta tutmaya çalışan, her şeye rağmen ayakta duran ve kendi varlığını da kabul ettirmiş bir kadının hikayesini anlatıyor aslında. Çok çok sevdim ve hızımı alamadım ve kendisinin Exteriors adlı bir diğer kitabını daha bu ay içinde gömükledim <laughs> aslında. Yani Annie Ernaux'un böyle her şeyini okuyup bitirmek istemiyorum ama yani elimi verip kolumu kaptırdım gerçekten kendisine. Bu da aslında çeşitli yıllara ait yazılarından, <clears throat> günlük sayfalarından filan oluşan bir metin. Böyle 7 yıl galiba, 7 yıl içinde çeşitli dönemlere ait yazılarından, günlük parçalarından oluşuyor. İşte burada böyle, bu da şey üzerinden okunabilir aslında. Parisli bir kadının sanatla, dünyayla kurduğu ilişki, kendi işte gezileri, izlediği filmler, işte baktığı röportajlar, okuduğu insanlar, isimler, etrafında gezdiği dünyaya bakışını içeren bir metin. Dediğim gibi aslında Annie Ernaux'un diline, dünyasına girince ve bu metinde onun tamamlayıcı metinlerinden birine dönüşüyor aslında. Onun dünyasına ait başka izler okumak, başka izlere rastlamak için ilginç bir metin. O yüzden aslında roman dışında bir metnini okumak da enteresan geldi bana. Çok seviyorum gerçekten. Keşke Fransızca bilsem yani. Çok isterdim Fransızca bilmek ve kendi dilimde okumak Annie Ernaux'u. Umarım günün birinde öğrenirim ya, çok üşenmeyip. Ama sanmıyorum yani, düşük ihtimal gibi. Yine bir uçak yolculuğuna sıkıştırdığım bir eser. <laughs> Bir makale aslında bu. Jonathan Franzen'ın imzasını taşıyan What If We Stopped Pretending? Herhalde bu ne bileyim öyleymiş gibi yapmayı bırakırsak gibi Türkçeleştirebileceğimiz bir kitap. Bu da böyle aslında iklim kriziyle ilgili Jonathan Franzen'ın kendi araştırmaları, işte bazı arkadaşları ya da bilim insanlarından topladığı bilgilerle derlenip toplanmış bir metin. Aslında biraz da böyle bu iklim krizinin yarattığı tablonun resmini çizmekten çok bundan sonra ne olacak? Yani sıradaki adım ne?
Ve yani dünya tam olarak dünyayı ne bekliyor hakkında fikir üreten, kafa yoran bir metin. Böyle hızlıca okunan ve meseleye de çok bilimsel bir yerden hakim olmanız gerektirmese de mesele hakkında böyle hızlıca bilgi edinebileceğiniz ve şu hareketi <laughs> yapıp endişe etmenizi sağlayacak bir kitap gerçekten. Benim aşırı tadım kaçtı ve canım sıkıldı. Ama bir yandan da buradan öğrendiğim her şey de yanıma kar kaldı. Bu hep böyle ince ince tuhaf tuhaf kitaplar okumuşum yine. Mesela bunlardan biri, ben buna bayıldım. Bir Kol Hikayesi. Ricardo Sumalavia diye sanırım okunuyor soyadı. İspanyol bir yazar. Holden'den yayınlanmış bir kitaptı bu da. Bir çeşit novella aslında. <laughs> Tıpkı bu kapağındaki gibi bir kolun hikayesini anlatıyor aslında. Üçüncü bir kolu olan bir adamın hikayesi aslında. Anne karnında ikizini yediği için onun bir uzvunun kendisine geçtiği iddiasıyla falan <laughs> böyle tuhaf bir şeyle başlayan bir kitap gibi ama aslında bu üçüncü kol tabii ki bir metafor da aynı zamanda. Aslında yine bir babaya veda etme, bir babanın kaybedilmesi sürecinde bir evladın dilinden okuduğumuz bir roman. Ve bu kaybın izlerini taşırken bir yandan da babasıyla geçirdiği son dönemi ve bu dönemde babasının kafasının gitgelleri arasında duyduğu bazı parçaları birleştirerek ortadaki bir gizemli maili çözmeye çalışan bir adamın da hikayesini okuyoruz. Kısacık bir roman olmasına rağmen inanılmaz sürükleyici ve çok etkileyici. Gerçekten böyle hani 500-600 sayfalık bir romana da dönüşmesi çok rahatlıkla olabilecek bir şeymiş bu. Fakat burada da işte yazarın gücünü ve anlatım dilinin yeterliliğini hissediyoruz gerçekten. Çok başarılıydı. Bunu gerçekten okumanızı öneririm. Bu ayın en sevdiğim kitaplarından biri, aynı zamanda da Can'ın yeni bastığı eserlerden biri. Uzun zamandır da gözüm vardı bu kitapta. Yurt dışı baskısını da görünce çok beğenmiştim kapağını falan. Bizde de yayınlanmışken alıp okudum. Elisa Shue Dusapin'in Sokcho'da Kış adlı romanı. Bu da böyle çok sevilen, çok ödüllü, çok okunan bir roman. Son birkaç yıldır özellikle çok hakkında konuşuluyor. Babası Fransız, annesi Güney Koreli bir yazar Elisa Hanım. Ve bu kitapta aslında tam bu arada kalmışlığın merkezinde ilerliyor. Böyle biraz yine yarı otobiyografik tarafı da olan bir metin. Bu böyle Güney ve Kuzey Kore sınırında biraz böyle yazlık bir mekan olmasıyla bilinen bir Sokcho adlı bir kasabada aslında geçen bir kış hikayesi anlatıyor. Orada köhne bir otele giden Fransız bir çizer adamla oradaki otelde kalan ve Seul'de işte yaşayan normalde de bir kadının hikayesi üzerinden akıyor. İzlenimler, aktarımlar, o otele girip çıkanlar, o Sokcho'da geçen kışı takip eden ana karakterimiz, bütün hissiyatı ve tabii ki bütün bunlara eşlik eden hem Sokcho'nun, yani daha doğrusu Sokcho'nun kendisinin yazlık bir yer olarak düşünülmüş bir yerin, yani yazlık her şeyin yazı çağrıştığı bir yerde kışı geçirme üzerinden de tabii ki bir metafor yağmuru var aynı zamanda bu küçücük kitabın içinde.
Ya bu ne parlaklık, bu ne güneş. <laughs> Hiçbir yerde tutamıyorum kitabı. Şöyle baksanıza hala. Ay çekmese miydim bu videoyu, ne yapsaydım ben? Hiç olmuyor. Neyse yani umurumda bile değil. <laughs> Çok sevdim ben bu kitabı. Çok güzel bir kitap gerçekten. Böyle kısa ama etkili bir şey okumak isterseniz bu ay bolca size tavsiye çıkmış oldu bu videodan. Şimdi de ben çok parladım. Neyse. Yani son aylarda okumaya devam ettiğim yazarlardan bu aya düşenler var. Öncelikle Melisa Kesmez'le başlayayım. Kendisiyle vedalaştık çünkü Nohut Oda ile şimdilik. Kendisinin tüm kitaplarını okumuş oldum. 4 öykü kitabını da. Nohut Oda'da en sevdiğim kitabı oldu. Gerçekten muhteşem öyküler var bunun içinde. Yani bu nasıl bir şey ya? Yani Melisa Kesmez'i zaten çok sevmiştim. Diline bayılmıştım. Atları Bağlayın'da da çok sevdiğim öyküler vardı. Bazen Bahar'da da, ama buradaki bir iki öykü yani beni mahvetti gerçekten. Annemin Çadırı özellikle. İçinde zaten 5 tanecik öykü var ve her biri harika. Ama Annemin Çadırı beni yani duvardan duvara vurdu gerçekten. <laughs> Özellikle öykü türünü seviyorsanız mutlaka okumuşsunuzdur ya da okuyacaksınızdır zaten ama eğer bu türle haşır neşir değilseniz, çok bayılmıyorsanız da, yerli edebiyatçılarımızla da iyi bir ilişkiniz yoksa bile lütfen bu kitaba bir şans verin. Yani muazzam bir öykücü Melisa Kesmez. Bu da harika bir kitap. Yani daha nasıl övebilirim bilmiyorum. 2019'da da Sait Faik Hikaye Armağanı'nı almış zaten. Yani daha bütün ödüller kendisine feda olsun. Bundan sonraki işlerini de merakla ve heyecanla bekliyorum. Ve tabii ki bir hayranlık mektubu demişken Türkiye Edebiyatı'nın, Türkçe yazınının başına gelmiş geçmiş en iyi şeylerden biriyle olan maceramız bu ayda aşk işaretleriyle devam etti. Latife Tekin. Latife Tekin'e gerçekten hayranlığım, hastalığım kat kat büyüyerek artıyor. Her ay bir kitabını okumaya devam ediyorum kendisinin. Aşk İşaretleri de 80'ler değil 90'lar başında galiba yazdığı kitaplardan biri. Müthiş bir hikaye yine. Bir adamın peşine, genç bir adamın peşine takılmış bir grup gencin, Genco'nun hikayesini anlatıyor. Ve arkadaşlıkla, hayranlıkla, kendinden büyük idolle yüzleşme, ona duyduğun aşk gibi duygular arasında gezinen ve bir sürü şeyi sorgulayan, bir sürü yere girip çıkan ve okurken de seni çok şaşırtan ama aynı zamanda da Latife Tekin'in o büyülü diliyle zaten kendimizden geçtiğimiz bir kitap Aşk İşaretleri. Ve en çok da büyüme hikayesi aslında bu. Latife Hanım'ın böyle kitaplarında bazen karşımıza çıkan büyüme, bazı duygularını, bu ne böyle apartman yıkıldı. <laughs> Bazı duygularını anlamlandırma, olup bitenleri hissetme ve bu hislerini tarif etmeye çalışma gibi duygular arasında kalırken bütün o sıkışmayı çok iyi tarif ettiği bir kitap bu. Yani ben çok etkilendim yine her zamanki gibi. Zaten bence her Latife Tekin kitabını en az 2 kere okumak gerekiyor. Çünkü bir keresinde sadece büyüye kapılıyorsunuz. Yani dil içinde harmanlanıp gidiyorsunuz. Yani ne okuduğunuzdan çok nasıl bir ahengin içinde kaybolup gittiğinize tutuluyorsunuz. Sonra ne anlattığıyla ilgileniyorsunuz neredeyse. Yani muhteşem bir kitap ya. Muhteşem bir yazar. Ne diyeceğimi bilemiyorum yine.
Latife Tekin'e sıralı şekilde okumaya devam edeceğim tabii ki. Önümüzdeki ay hangi kitabında sıra bakayım? Evet, Ormanda Ölüm Yokmuş'u okuyacağım önümüzdeki ayda. Of, çok seviyorum ya Latife Hanım'ı. Vallahi hayranım kendisine. Yerli yazarlardan devam edelim. Bir tane genç bir yazar var şimdi de. Sezen Ünlüönen. Uzun zamandır okumayı istediğim Kıymetli Şeylerin Tanzimini nihayet bu ay okuyabildim. Efe adlı arkadaşımla birlikte kendisiyle küçük bir kitap kulübü kurduk. <laughs> Hem de her ay işte bir ya da iki kitap okuyoruz birlikte. Şimdi Kıymetli Şeylerin Tanzimini bitirdik. Bunun toplantısını yaptık güzelce. Ve sonrasında da ikimizin de okumadığı Vejetaryen'a geçtik. Bu videonun diğer kısmında onlardan da bahsedeceğim. Şimdi iki kitabım daha var okumakta olduğum. İkisi de kulüp kitabı. Onları bitirmediğim için bu videoyu çekerken şu anda onları da anlatacağım. Neyse. Kıymetli Şeylerin Tanzimi zaten çok duyuyordum. Çok da sevilen bir roman olduğunu biliyorum ama beni etkilediği yer her şeyin aleladeliği ve böyle <laughs> kendiliğinden gelişmesi. Yani böyle hani bazen sokaklarda gezerken işte alt katlarda özellikle olan evlerin içine böyle gizlice bakarız ya da bakar mısınız bilmiyorum. Ben bakmamaya çalışırım ama oradan bir televizyon ışığı, işte bir ışık görünce de böyle bir dikkatimi çeker. Acaba o evlerde ne oluyor, ne konuşuluyor? İşte o mutfaklarda ne yemekler pişiyor, işte o salonlarda, o yemek masalarında neler oluyor diye düşündüğümde aklıma gelen imaj neyse bu roman oydu gerçekten. Böyle bir ailenin, bir dünyanın, bir grup insanın, bir mahalle dolusu karakterin arasında gezinip çıktım. Yani bu roman kimseye bir öykü satmamasıyla <laughs> beni çarptı. Yani kocaman içinde savrulup gittiğimiz bir öykü ya da bir karakter değil de bir sürü karakterin, bir sürü yanda gezinip giden insanın hikayelerinin bir kısmına girip çıktık. Ve böyle bir tur atıp nefes aldım gerçekten. Yerli edebiyatçılarımızın bir kısmında özellikle böyle çok büyük olaylar anlatma ve bu olayların içinde de çok trajik yerlere girme, çok büyük travmalar anlatma gibi eğilimler var genel olarak bence. Fakat bu onların çok dışında, çok özgün bir yerde kalıyor bu manada tam da. Bu açılardan da beni çok etkiledi ve tabii ki bazı karakterlerine de bayıldım. Özellikle tabii ki ana karakterimiz gibi bir şey olan Gülendam'a ve harika bir çocuk olan Nazlı'ya. Fakat bütün karakterler çok enteresan. Bu da aslında bir çeşit büyüme öyküsü olabilir. Gülendam açısından okuyunca kitabı bizi boğan, baskıcı ya da ne bileyim geleneksel düzene karşı kendi fikirlerimiz, kendi duygularımız, kendi dünyamız hakkında bir çıkış ihtimalini, o umudu biraz aralıyor çünkü Gülendam karakteri üzerinden roman. Aynı zamanda da insan ilişkilerinde de, ikili ilişkilerde de kendine biçilen kaderi bir kenara bırakan, kendi duygularına bakan Bir kadını anlatıyor. Bütün bunların yanında da tabii ki günümüz dünyasına ait, günümüz Türkiye'sine ait çok tuhaf izlenimler ve <laughs> çok gerçek anlar da var. Böyle içinden WhatsApp geçen, işte öğlen kuşağı kadın programları, işte bu kayıp programları, Müge Anlılar falan geçen <laughs> bir roman okumak da iyi geldi bana. Tam da aslında bu romanın kapağında olan nesneler var ya, tam böyle bir şey işte. Yani şu terlik, şu küvezde duran balık, kafesinde olmayan kuş falan gibi bir kitap gerçekten. Çok Türkiye ve çok da düzgün anlatılmış bir hali. Ve Jon Fosse, kendisi çok zaten ilgi duyduğum bir İskandinav yazar. Kendisinin Sabahtan Akşama adlı yine bir novellasını okudum. Ve Melankoli 1-2 adlı yeni çıkan kitabını çok merak ediyorum. Önümüzdeki aylarda onu okumak istiyorum. Bir dünyasına giriş yapayım dedim şöyle bir. Bu da yine çok etkileyici, küçücük bir roman. Johannes adlı bir ana karakteri var ve yine bu ana karakter üzerinden çeşitli hayatlara girip çıkıyoruz aslında. Bir baba kaybı, yine bir babaya veda ya da bir yaşama, işte bir ailenin kurulumundan yok oluşuna doğru giden bir hikayeyi gerçekten sabahtan akşama hissiyatıyla bize anlatan, tarif eden bir kitap. Özellikle diyalog ağırlıklı bir kitap olarak bu diyalogların aleladeliği, gündelikliği çok etkileyiciydi bence. Bunlar gerçekten olduğu gibi hayatta da anlamaya çalıştığımız gibi cümleleri böyle tekrar ettiğimiz, bazen duyduğumuz şeyi yinelediğimiz, bazen tam olarak anladığımız şekilde olmamasını istediğimiz şeyleri günlük hayatta nasıl tecrübe ediyorsak, nasıl onları yaşıyorsak bu romanda da öyleydi gerçekten. Bu manada aslında çevirisinin de başarısından bahsetmek gerekiyor gerçekten. Deniz Can Efe çevirmiş bu kitabı ve yani çok başarılı bir çeviriydi bence. Türkçe'de yeniden yazılmış romanlardan birine benziyordu açıkçası. Bir de bu ay beni yerden yere vuran bir roman. Ay Allah'ım, bu ne duygu ya böyle. Philippe Besson'un Bırak Artık Şu Yalanlarını adlı kitabı. Of. Aslına bakarsanız bu ayın başına kadar böyle bir kitaptan haberim yoktu. Philippe Besson gibi bir yazardan da haberim yoktu. Fakat Film Festivali'nde, İstanbul Film Festivali'nde Bırak Artık Şu Yalanlarını adlı bir film olduğunu gördüm ve bu filmin de bir roman uyarlaması olduğunu gördüm ve bizde de yayınlanmış olduğunu görünce koşup gelip hemen aldım, okudum. Bu böyle bir 80'lerin ortalarında küçük kasaba, Fransız kasabasında bir aşk hikayesi anlatıyor aslında. Ergenlik döneminde, ergenlikten hemen sonraki dönemde aslında biraz iki genç erkeğin yakınlaşması ve birbirini itme ve birbirine kapılma hikayesi aslında. Tamamen seksüel bir yerden bu ilişkiye giren, daha böyle bağnaz bir ailede, daha küçük bir kasabanın bütün küçük sıkışmışlığını üzerinde taşıyan bir çocuğun, biraz da böyle aksi ve bully bir çocuğun, daha böyle duygularını ifade etmekte zorlanmayan, edebiyatla iç içe bir başka çocuğa karşı duyduğu gizli bir aşkın izini sürüyor kitap. Aslında 3 bölümden oluşuyor ve ilk bölümü 1984'te bu dönemi takip ediyor. Sonra 20 yıl sonra bu çiftin işte daha duygularını ifade etme konusunda yeterli olan karakteri bir yazar olarak bu kasabaya geri dönüyor.
Ve bu ana karakterimiz... Dur, bundan sonra spoiler galiba. Ama filmde öyle değil bu arada. Filmde bayağı günümüzde başlayıp flashbacklerle ilerliyor. Ama romanda önce işte 1984'de okuyoruz, sonra 20 yıl sonrasını okuyoruz, sonra bir süre sonrasını daha okuyoruz. Bu şekilde ilerliyor. Çok etkileyici ya, çok duygu yüklü, çok üzücü, çok buruk, kalp kırıcı, ilk aşk duygusunu böyle iliklerimize kadar hissederken bir yandan da böyle açılamama, o duyguyu rahat rahat yaşayamama, hep böyle bir yarım kalmışlıkla bastırılma hissini anlatan, bize onu geçiren çok etkileyici bir roman. Özellikle de finale doğru gittikçe gözyaşların böyle şakır şakır akıyor yani. Filmde de aynen öyle oldu. Mahvoldum gerçekten. Harika da bir uyarlama bu arada. Yani romana çok sadık bir uyarlama, çok etkileyici bir uyarlama. Ama Philippe Besson yani bayağı çok çok iyi bir yazarmış. Bayağı geç kalmışım kendisiyle tanışmaya. Çok sevdim, çok etkilendim. Çok buruk ya. Böyle hikayeler beni mahvediyor. Büyüme hikayeleri, büyürken yaşadığın aşk hikayeleri beni çok buruyor. Bu anlamda da biraz Call Me By Your Name'e de benziyor aslında ana karakterleri özelinde. Ama burada birden fazla Elio var. <laughs> O yüzden de çok üzüldüm ya. Bu kitap beni mahvetti yani. Siz de bir bakın derim. İyi kitap basmış bunu. Kenarda köşede hala birkaç kopyası kalmış. Çok sevdim. İki tane çocuk kitabı var. Bir tanesi beni mahvetti. Büyük Ayı Çok Değişti. Mega Kids'ten yayınlanmış olan bir kitap. Çocuklara travmayı anlatma üzerine yazılmış bir kitap zaten. Travma deneyimini anlatan bir kitap. Yani küçücük ve incecik bir çocuk kitabı nasıl bu kadar vurucu ve etkileyici olabilir? Travmayı nasıl bu kadar iyi tarif edebilir? Travma sonrası stres bozukluğunu nasıl böyle yansıtabilir? İki ayı karakteri <laughs> üzerinden üstelik. Bayıldım buna. Büyük ayı ve küçük ayı var ve büyük ayı bir travma yaşıyor ve bu travmayı sonrasında bu travmayı yaşamış biri olarak hayattaki varlığını sürdürmeye çalışıyor. Harika bir kitap bu. Gerçekten çocuğunuza, bilmiyorum hangi yaş için uygundur, onu bir araştırın, kendiniz de bir okuyun bakın ama çocuğunuz varsa, yeğeniniz, küçük bir çocuk, ona travmayı tanımlama zorundaysanız eğer, travmayı tarif etmeniz gerekiyorsa bu kitap çok yardımcı olabilir gibi düşündüm. Nefis bir şey yani, çok çok etkileyici. Bir diğeri de yine öyle. Desen'den yayınlanmış olan Jimmy Liao imzalı Bir Dileğim Var. Desen'in çocuk kitaplarını zaten çok seviyorum, ilgiyle de okuyorum ama bu yani gerçekten muazzam bir şeydi. Şöyle çok tatlı da çizimlere sahip bir metin. Bu böyle bir sihirli olduğu biçilen, yani sihir atfedilen bir lambayı bulan bir çocuğun merkezinde ilerleyen bir hikaye. Böyle o lambayı hep bulup da sihirli lamba muamelesi yaptığı için asla o lambanın dilek diletmediği <laughs> insanlardan sonra küçük bir çocuk, aa ne güzel lamba falan deyip bu lambayı alıyor ve evine getiriyor ve tam da bu noktada işte bu lamba ona bir dilek hakkı verseydi ne olur diye okumaya başlıyoruz ve genel olarak daha başka dilekler dilemiş, daha başka insanların da hikayeleri bu çocuğun hikayesine eşlik ediyor.
Muazzam bir metin bu. Nesnelere biçtiğimiz değer, insanlara, nesnelere, hayata biçtiğimiz değer ve bu değerin sorgulanması ve buradaki oportunizmimizi bir yandan irdelerken bir yandan da aslında çocuklara dilek dileme, bir şeyler hayal etme konusunda ilham veren bir kitap. Yani çok sevdim. Böyle şeyler okudum bu ay. Böyle ince, güzel içine girip çıktığım hikayeler, dünyalar oldu şöyle ki. Fakat bunlar dışında iki kitap daha var işte. Onunla devam ediyor şimdi video ve izlediklerimle. Buyurun. Merhaba. <laughs> Bu videonun kalanını buradan çekiyorum. Garip bir biçimde gözümde de gözlük. <laughs> O kadar saçma bir açı ve o kadar saçma bir yerdeyim ki. Yani neyse, son iki kitabı ayın son iki gününde okudum. O yüzden onları ekleyeceğim şimdi. İlk olarak Vejetaryen'le başlayalım. Han Kang'ın muhteşem başyapıtı. Zaten Booker ödüllü, yani muazzam bir kitap bu. Aslında Han Kang bunu 3 parçadan oluşturmuş, yani 3 öyküden oluşturmuş ve bir araya gelince bir roman ettiğini söylüyor. Ama tabii ki aynı karakterlerin, aynı olayın takip ettiği bir kurguda okuyoruz bu 3 öyküyü de. Ya muazzam bir şey bu. Çok tuhaf, aşırı içinde hissettiğiniz çok garip bir hikaye anlatıyor. Karakterleri çok gerçek ve çok rahatsız edici. Böyle resmen fiziksel olarak zorlandığınız şeyler var içinde. Okurken hazmetmesi bir hayli zor. Ben Beyaz Kitabı okumuştum ilk olarak Han Kang'dan. Aslında sondan başa doğru gitmişim. Yine bir yazarda daha. Bu kitaba geç de olsa sonunda kavuştuğuma çok sevindim. Yani yıllardır görüyorum aslında herkesin okuduğu, sevdiği bir kitaptı. Kendisi de 2008'de sanırım ya da 2007'de yayınlanmış ilk olarak ve yaklaşık 8-9 yıl sonra İngilizceye çevrildikten sonra Man Booker, o dönemki adıyla Man Booker ödülünün sahibi olmuş. Muhteşem bir kitap bu. Beden algısı üzerine, beden değiştirme ve böyle hayvanlaşma meselesiyle bilmiyorum ilgili misinizdir. Latife Tekin'in Zamansız kitabını okuyunca orada bir hayvanlaşma meselesi vardı. Burada da aynı şekilde anneme bakın çabuk. Görünüyor mu oradan? Burada çiçek suluyor. <laughs> İnanılmaz bir ortam. Burada ben okuduğum kitapları falan anlatıyorum. Yani ne gerek var? Otur evinde anlat işte. Kafam çok dağıldı ya. Okursunuz bunu işte. Okumuşsunuzdur ya da çoktan zaten vejetaryen. İnanılmaz bir başyapıt. Bir diğer kitap, bu ay beni en zorlayan kitaplardan biri duygu olarak. Çok acayip bir yazar bu ya. Eduard Louis. Zaten okumuşsunuzdur belki Babamı Kim Öldürdü ve Eddie'nin Sonu diye iki başyapıtı daha var. Bu da geçtiğimiz ay yayınlandı Can'dan ve aslında kendisinin yazdığı ikinci kitap. İlk olarak Eddie'nin Sonunu yazıyor kendisi. Sonra bunu yazıyor. Sonra da Babamı Kim Öldürdü'yü yazıyor aslında ama bizde tam tersi sırayla yayınlandı galiba bunlar. Bu böyle bir Bu yine Edouard Louis'nin diğer kitaplarında olduğu gibi bir öz kurmaca aslında. Yine kendinden yola çıkarak anlattığı bir hikayenin içine giriyoruz. 2012 yılında yine Eduard adlı bir karakterin yaşadığı korkunç bir trajik olayın izini süren bir metin. Bir şiddet eylemi, bir fiziksel saldırı ve bir cinsel saldırının kurbanı olan bir karakterin duygu dünyasını aralamaya çalışan bir roman. Çok zor, çok yıpratıcı bir okuma tecrübesi. Bir yandan da Edouard'ın ısrarla kurban olmaktan çok bu şiddet olayının failiyle kurduğu empati ve onun adına düşünmesi şeklindeki bir zehirlenmenin izini okumak gerçekten okuyucu olarak insanı çok zorluyor. Çünkü böyle olaylarla haşır neşir olan, bilgisi olan ya da küçük ya da büyük benzer bir tecrübe yaşamış insanlar için bağ kurulması bir hayli kolay bir psikoloji olsa gerek bu. O yüzden bilmiyorum, tetikleyici çok fazla unsur içeren bir roman. Biz Saime ve Özgün'le olan grubumuzun Mart kitabı olarak seçmiştik kendisini ama bir türlü toplantısını yapamamıştık. Mart dediğim Nisan bu arada. Toplantısını yapamamıştık. İnşallah yakında yapacağız ve bu kitabı da tartışacağız orada. Bir de hızlı hızlı Nisan ayında izlediklerimden bahsedeyim. Tabii İstanbul Film Festivali vardı Nisan ayında ve bir hayli film izledim orada. Yani 20-25 film arası bir şey izledim. Ve içlerinden favorilerimi aslında sıralamak istiyorum. Hatta böyle şöyle şuraya bir liste halinde koyacağım şimdi onu. Benim festivalde izleyip bayıldığım ve yıl içinde de bolca konuşacağımız için bu kanalda da sıkça anlatacağım filmler olacaktır diye düşünüyorum. Bu yıl Sundance'te de büyük bir beğeni kazanan Scrapper benim çok sevdiğim bir film oldu. Passages hakeza yine Berlin'de yarışmıştı. Nefis bir film gerçekten. Here yine Berlin'den, Totem bayıldığım filmler oldu. Safe Place ve Slow bu yıl festivalde izleyip en sevdiğim filmler oldu açıkçası. Bir de A Fire, Christian Petzold'un son filmi. Bunlar benim bayıldığım filmler oldu. Netflix'te bir iki film izledim. Mesela Money Shot, The Pornhub Story. <laughs> Bu Pornhub'ın kuruluş ve büyüme hikayesiyle başlayan ve sonrasında da nasıl dev bir taciz travma merkezine dönüştüğünü anlatan bir filmdi. Epey rahatsız edici bir belgesel. Ama bir yandan da bir belgesel olarak çok da başarılı bir iş olduğunu söyleyemeyeceğim maalesef. Ah Belinda'yı izledim ne yazık ki. Yeniden çevrimine. Yani söyleyecek hiçbir şeyim yok gerçekten. Yazıklar olsun <laughs> dışında çok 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 üzücü bir yeniden çevrim. Hiç önemli değil. İki tane de diziden bahsedeceğim. Aslında Nisan ayımı iki dizi alıp götürdü. Aslında Succession da var. 3. Succession'ı zaten anlatmıyorum. O sezon bitince onu geniş geniş konuşuruz. Beef'i çok sevdim ben. Netflix dizisi Beef. Netflix'in uzun zamandır çıkardığı en iyi dizi A24 dizisi. Bayağı nefis bir çıkış noktasından yola çıkıyor ve tahammülsüzlük ve öfke üzerine iki sıkışmış hayatı Bir araya çarpıştırıyor, birbirine çarpıştırıyor ve ondan sonra ikisinin de aksından devam ediyor hikaye. 10 bölümlük nefis bir dizi. Yarımşar saatten oluşuyor bölümleri. Bir bakmanızı öneririm şimdiye kadar izlemediyseniz. Bir de bizde Disney Plus'ta yayınlanan 8 bölümden oluşan bir Hulu dizisi var. Tiny Beautiful Things. Bu da uzun zamandır izlediğim en tatlı dizilerden biri. Başrolde iki bayıldığım kadın oyuncu oynuyor. Kathryn Hahn ve Merritt Wever. İkisi de nefis. Merritt Weaver'ı sadece flashbacklerde görüyoruz ve çok etkileyici bir rolde. Korkunç bir hastalıkla kaybettiği annesinin travmasını hala taşıyan, olayın üstünden 20 yıl, 20 küsur yıl geçmesine rağmen hala ilk günkü duyguyla bu olayı taşımaya çalışan bir kadının çocuğuyla ve kocasıyla olan ilişkisini takip ediyor gibi kabaca özetleyebiliriz diziyi. Bölümleri yine yarımşar saatten oluşuyor. Yani muazzam bir duygusu var. Çok ilham verici ve çok üzücü aynı zamanda da. Ama bence bu yılın en kayda değer dizilerinden biri. Nisan ayı özetim böyle. Daha uzun uzun konuşmak isterdim ama <laughs> yani ortam hiç müsait değil, biliyor musunuz? Her şey ekstra zorladı. Bu da böyle bir özet olsun. Bayağı ilginç, enteresan bir özet oldu. Şimdi ben bizimkilerle yemeğe oturacağım izninizle. Siz neler okudunuz ve izlediniz Nisan ayında? Paylaşırsanız aşağıda yorumlarda bakarız, konuşuruz. Böyle Mayıs ayında görüşmek üzere, doğru muyum?
Doğrusun.
Hadi bay bay.